Sıralı oyunlarda kaldığımız yerden devam ediyoruz. 828 puana düştük az önce maç kaybederek. Muhtemelen bundan sonraki maçları kazanacağız. Çünkü uzun zamandır oynamıyordum. Başlayınca her şeyi elime yüzüme bulaştırdım. Yetişemedim, defansımı yapamadım. Ama sonraki maçlar daha güzel olacak diye tahmin ediyorum. Bakalım, görelim, izleyelim. Olacak mı, olmayacak mı? Rakip arıyoruz. Videonun sonunda da gelen yorumlardan biraz okuyacağım. Maviyi seçtik. John Dick var karşımızda. John Dick nasıl bir oyuncuymuş? Karşılaşma geçmişini gizlemiş. Altın 1'miş. Biz de altın 2'ydik galiba, değil mi? Derin vadede oynayacağız. Tamam, bildiğim, sevdiğim bir harita. Derin vadede güzel bir defans yapacağız John Dick'e karşı. Sonra da şahi toplarımız çıktığı zaman saldırıya geçeceğiz. Tamamen defansif oyun modundayım artık abi. Saldırgan oynayamıyorum ben. Defansifte daha iyi oynuyorum. Kendimi defansif oyun modunda geliştirmeye çalışıyorum. Osmanlı ile oynuyoruz arkadaşlar. Rakibimiz de Eyyubiler. Aha abi temin de Eyyubiler gelmişti ya. Atlarla sürekli taciz edecekler. Hadi bakalım. İşçilerimizi kesecekler falan. Tabii bizde de mızraklar çıkacak. Mızraklarla da bir şekilde işçilerimizi korumaya çalışacağız. İzleyelim ve görelim nasıl bir oyun olacak. Hemen ana binama tıklıyorum. QQQ bastım. İlk işçilerimi şuradaki taşa gönderdim. Bir tanesini alıyorum. Altın nerede? Şurada arkaya altına gönderiyorum. Şöyle. Tamam, oduncuyu da ona göre kurarız. Ama altıncının yanına da şöyle şu hattan şöyle şu evi kuralım. Bir dakika, evi de oraya kurmayalım ya. Bir dakika, ne yapıyoruz biz? Oraya binaları kurarız. Evi şuraya bir yere kuralım abi şöyle. Şöyle kuralım. Evi sonra bunu kursun. Bunu iptal edelim. Tamam, ilk şeyler geliyor. İlk taşlar geliyor. İlk gelen taşlarla hemen şuraya şeyi de kuruyorum. Buradan çıkanlar da gel abi, gel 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 şuraya gel şuraya gel şuraya gel. Buradan çıkanlar da koyuna gelsin artık. Ve hemen öncümüze 45. saniyede koyun toplamaya başlayalım. Böyle bir gitsin. Öncüyü de kontrol 1 alıyorum. Askeri binaları da buraya kurarım. Öyle planladım. Ya da şu tarafa mı kurarız askeri binaları ya? Yok, şurası daha açık. Buraya kurarız. Öncü ne yapıyor? Hiç koyun toplayabilir mi? Yok. Takip etmedik çünkü öncüyü. Koyun toplaması için. Öncüyle beraber hareket etmemiz lazım bence. Şöyle bir gitsin bakalım, bakacağız. Buradan işçi basmaya devam ediyorum. Şimdi askeri okul için son odunlar gelecek. Sonra hemen şuraya askeri okulu basarız. Hatta daha geriye basarız yani.
Şöyle bir gelsin, şöyle bir gelsin, şöyle bir gelsin, şöyle bir gelsin, şöyle bir gelsin. Hiç daha koyun bulamadık. Tamam. Şimdi şunları bir alalım. Askeri okulu da böyle yapabiliriz abi. İki sıra kenara göre ayarlayabiliriz. Yani daha geriden başlatabiliriz. Demirciyi de ona göre koyacağım. Diğer askeri okulu da buraya yapacağım. Demircinin arkasına şuralara da şeyleri koyarız. Yani şuraya 3 sıra kalırsa. Tabii. Bunda bunun arasında bir sıra yer var mı? Var. Oraya da şeyleri koyarız. Tamam. Bütün planı yaptım. Bütün plan şıkır şıkır işleyecek. İşçi basmamışız. Bundan sonra yiyecek toplayacaklar. Burada geyikler... Abi hala koyun getiremedi ya. Hiç mi koyun içinden geçemedik? Bunu biraz takip edelim ya. Hiç koyun gelemedi. Şaşırtıcı bir şekilde hiç koyun bulamadık. Burada bir tane bulduk hadi. Şurada bir tane koyun bulduk. Köşeye doğru gitsin bakalım. İki tane koyun bulabildik anca. Abi şuraya getirsin. Arkadan gelenlere karşı. Şurada toplansın abi. Şurada direkt. Şimdi şöyle iptal etsek. Birazdan altın gelince şey yapacağız. Yapı kurulumu yapacağız. Şu koyunu alalım. Sonra şöyle gelelim. Sonra şöyle gelelim. Sonra şöyle gelelim. Şimdi şuradan 4 tane alıyorum. 4 taneyle hemen şeyimi kuruyorum. Çift minareli medreseyi kuruyorum. 2, 3. Hadi şöyle kuralım abi. Önde oldu bu bina. Çok sıkıntı değil. Tamam, 2 tane işçimiz boşta. Nerede boşta 2 tane işçi? Koyunlara eremiyorlar. Şunlar da şunu yapsın o zaman. Sonra buraya gelsin. Şunları yapsınlar. Sonra buraya gelsinler abi. Koyunlar çünkü yetmiyor. Koyunları artık bırakmamız gerekiyor. Burada koyun sıkıntısı var. Aa, koyun bitti. Abi odun toplayın o zaman. Hatta 5 taneniz hemen taş getirsin bize. 2 tur taş getirsin 5 taneniz. Ev yapmamız gerekiyor. Şuraya bir yere. Oduncunun yanında şuralara evleri çıkabilirim artık. Şöyle çıkabilirim evlere. Ana binanın arkasına doğru. Sonra tekrar oduna.
Bunlar hatta şuraya şey yapabilirler. Bir tane madenci binası yapabilirler. Şöyle yapabiliriz şunu. Yeni koyunlarımız geldi. Taş ve oduna ihtiyacımız var şimdilik. Şu öncümü şöyle bir gönderiyorum abi. Tamam. Burada yiyecek toplayanlar devam etsin. Biraz sonra çıkanlar artık şeye gitsin. Altına gitsin. Buradan 4 tanesini alıyorum. Şuraya oduna veriyorum. Odun da gelince şuraya şey yapacağız. Askeri okulun diğerini yapacağız. Buradan çift dülger baltasını yapacaktık. Bir tane askeri okul yapalım. Tekrar oduna gitsin. İşler çıkmaya devam ediyor. <clears throat> Bunun iki tanesini şuradaki böğürtlenlere vereceğim. Bir tane de şeye vereceğim. Koyuna vereceğim. Şu koyunlar da bir şekilde taransın. Tamam, bunlar da bunu alacaklar. Tamam mı? Sonra bunu alacaklar. Sonra gelecekler buraya. Burada askeri binaları şuralara geçeceğiz. Şuraya bir tane demirci yapmamız lazım. Tekrar sonra altına gel. Ve buradan çift dülger baltasını yaptık. Buradan el arabasını yapacağım. Altın yok yeteri kadar. İşçi basmaya devam ediyorum. Biraz sonra ev lazım olacak. Şuraya bir ev koyalım. Tekrar git burada şeye. Taşı toplasın o. Sıkıntı yok. Tekstil çıkartacağım. Ya el arabası çıkartacaktım aslında. El arabasına 150 altın gerekiyordu. El arabasını yaparız. Tamam. El arabasını yapalım. Tekstili biraz sonra yaparız. Buradan özel kazıyı yapalım. Geldi. Oraya arkaya gitti. Arkadan dolanmaya mı çalışıyor? Ne yapıyor? Arkaya saklandı mı? Oh oh oh. Çok güzel. Çok güzel yakaladık atlarını.
Tamam. Tamam. Taş toplatmayacak. Toplatmasın. Taşla işimiz yok şu anda. Tekstil yapacağım. Bahçıvanlığı yapacağım. Buradan da özel kazıyı yapacağım. Buradan sürekli işçi çıkması lazım. İşçi hiç boşta kalmaması lazım. Şöyle evlere devam edelim. <clears throat> Buradan da upgrade'leri yapacağız. Ama çağ atlayabiliriz. Önce bir tane çağ atlayabiliriz. Çok fazla atlı yapıyor. Evet, çok fazla atlıyla saldıracak. O yüzden şuraya şöyle şöyle iki kare ileri bir tane hemen şunu inşa edelim. Sonra buraya gelelim. Şimdi bu ne yapacak? Şunu da yapalım. Şuradan bir tane işçi alıyorum. Hemen şöyle barakayı, yanına okçuyu, yanına da stable'ı. Şöyle stable'ı neden kuramıyorum lan? Şöyle stable koyuyorum. Şuna bir ok yarıkları yapalım mı? Bir sonraki tur Spring Guard mı yaparız? Tamam, gel abi sen oduna. Ormancılığı da yapalım. Şu an çıkanların bir kısmını alıyorum. Artık altında o kadar çok adama ihtiyacım yok. Şu arkaya da alalım abi mızraklı. Orada 4 tane kalsın. Burada da kalsın. Tamam mı? İşçiler artık koyuna gidiyorlar. Ve buradan şey yapmamız lazım. Hayatta kalma tekniklerini falan da yapmamız lazım. Geyik falan avlarız. Bu sürekli manyak gibi şeylerle gelmeye devam ediyor. Abi şunu bir inşa edin yalnız şurada. Şunlar da şuraya gitsin abi. Şuraya gitsin. Bunlar burada 4 tane yeterli. Şuraya bir ev daha yapacağım. Sonra tekrar buraya geleceğim. Şuraya bir tane şey yapmak istiyorum yalnız. Gözetleme kulesini şuraya kurmak istiyorum. Şöyle. Şöyle, şöyle. Sonra buraya gelin. İşlerimiz çıkmaya devam ediyor. Birazdan şey de olacak. Yiyeceğim de çatlamak için yetecek. Buradan mızrakların upgrade'ini yapıyorum. Buradan biraz sonra Yeniçeri basmaya başlayacağız. Yeterli altınımız var. Ve buradan upgrade'leri yapalım abi hemen.
Ama bunlar ne buraya gelmişler ya böyle? Okçular benim mızraklarımıydı. Adamın okçuları da çıktı. Abi biz de o zaman bir iki tane okçu basalım şuraya. Tamam. Buradaki şey 7 adam yalnız. Şuraya bir tane şundan yapacağız. 3 tane şurada boşaymış. Abi çağ atlayalım hemen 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 hemen. Tophaneyi, amireyi şuraya koyalım. Sonra buradan şuraya gel. Şurada ne kadar adam varsa Tophaneyi, amire yapıp buraya gelin. Bunlar şurada dursun. Bunları şöyle çıkartalım. Bu bina şurada olsa çok rahatlayacağım. Abi bunların burada şey bitmiş ya. Kaynakları bitmiş. Şunları şöyle komple alsak ve desek ki odun toplayın desek. Şuradan bir kısmını alsak mesela 4 tane. 1, 2, 3, 4. Tamam mı? 2 tane daha alıyorum. 1, 2. Gel abim. Tamam, sen de buraya gel. Orada biraz çalışsınlar. Burada neler var? Mızraklar var. Tamam, şu iki tane de hemen burada taşa gitsin. Ram geliyor. Ram geliyor şu anda. Ve bizim sipahi yapmamız lazım. Burada ne var? Sipahi var. Sen nesin? Gel şuraya. Sen de gel şuraya. Ölmesin şu ya. Kötü oldu onun ölmesi. Abi artık şuraya biraz şu Menantaramslardan göndereceğim. Buraya da biraz Yeniçeri göndereceğim. Aa, imamlar da gidiyor. Tamam. Siz artık geyik var mı burada? Gidin geyiğe şurada. Evet.
Oho, adam hiç bitmiyor ya. Bir dakika, bizim biraz daha geri gelmemiz gerekiyor. Bu binayı feda edeceğiz. Daha geride bir defans noktası oluşturacağız. Şöyle bir basalım abi. Yeniçeri için ne lazım abi? Sipahi için bunlar lazım. 22 tane adam boşta. Gel abi tarlaya madem. Hatta şeye gelin siz ya. Abi adam yedi bizi ya. Eyyubiler harbiden yiyorlar ya. Tamam gel abi, şurada işçiler gidiyor. Öldürün abi şunu ya. Ve şöyle bir aptallığımız var. Çıkanlar ileri gidiyor ya hala. Adam bizi sardı. Gerçekten sardı. Ve adam şu anda sürekli kaynak üretiyor. Biz kaynak üretimi de durdu bizde. Kaynak üretimi de durdu. 20 tane adam boşta. Bundan sonra da şeye geçsin ya. Dur. Şöyle bir atabiliyoruz mu şuraya? Abi olaya bak ya. Olaya bak ya. Köylüler alalım, şunu bir tamir etsin. Sonra gelin burada altın toplayın. Yetişemiyorum ya. Harbi yetişemiyorum ya. Tamam, şuradakiler gelsin abi. Altın toplamaya devam etsin. Buradan Yeniçeri. Burada 20 tane adam boşta. Tamam. Şöyle bir toplanalım bakalım. Neyimiz var neyimiz yok. Şuradaki adamlar gelsin, şunu bir tamir etsin. Mancınığımız var. Buradaki askeri okulumuz yıkıldı. Askeri okul yapalım bir tane. Yeni geliyor. Oha, develere bak.
Pes ediyorum. Artık yeter ya. Teslim ol. Bir oyun daha kaybettik. <clears throat> Tamam. Olabilir. Kaybedebiliriz abi. Kaybedebiliriz. Eyyubi harbiden tacizci bir ırk. Bu tacizci ırka karşı koyamadım. Kaybettik. Birkaç tane yorum okuyup bir sonraki videoya geçeceğim arkadaşlar. Birkaç tane yoruma bakacağım. Yok yani yapamadık abi. Böyle ekran yakalamayı açalım. Gelelim bakalım kanalımıza gelen yorumlardan okuyalım. Bu harita çok sıkıntı. Bu haritada İngiliz alırsan easy win olur muhtemelen demiş 78. videoya Mustafa Koç. Evet, gerçekten ilginç bir harita. 78. videodaki haritayı bir inceleyin arkadaşlar. Güzel bir harita. Savaş Oktay mı? Okta. Savaş Okta. Tebrikler, iyi gidiyorsun demiş. Çok teşekkür ederim. Ya böyle kısa yorum yazsanız bile benim çok hoşuma gidiyor ya. Birileriyle etkileşime geçmek çok hoşuma gidiyor. Çok teşekkür ederim yorum için Savaş. Freezeback demiş ki güzel oyunda eline sağlık. Aynı şekilde çok teşekkür ederim Freezeback. 78. video yazmış. Gerçekten çok teşekkür ederim. Bak şimdi oyunu kaybettim. Moralim düşmüştü. Şu an moralimi topluyorum. Ha bak, Sezer'in attığı bir yorum var. Onu okuyacağım. Yeni güncelleme sorusu Rus'un geyik olayı bitti. Kesmene gerek kalmadı demiş. 77. video atmış. Ben hala geyikleri kesmeye çalışıyordum, Ruslar bonus almasın diye. Bunu Sezer'den öğrendim. Sezer, bu öğretici yorum için çok teşekkür ederim sana. Ve bir sonraki videoda da Murat'ın yorumunu okuyacağız. Çok teşekkür ederim Sezer. Çok güzel bir bilgi verdin. Yoksa ben hala geyikleri kesecektim yani. <laughs> Beni o işten kurtardığın için sana çok teşekkür ederim.